Bugün çok deli gibi bir şey yapmayı düşünüyorum.
Ne yapayım?
Ve çok farklı bir şey yapmayı düşünüyorum. Ne yapacağım sizce? Bir düşünün. Tabii ki de bugün ne yapacağım? Bugün Neriman'ın içinden geçeceğim. Neneyi hapsedeceğim odaya ve peşinden ne yapacağım? Tabii ki de Teddy'yi alıp kanalizasyondan kaçacağım. Boom! Evet, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım benim? Bugün yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün ne yapacağım? Tabii ki de kanalizasyondan kaçacağım. Teddy'yi de alacağım. Teddy, Teddy götürmeden olur mu? Bence de olmaz. Bizim burada en iyi Neriman'dan intikam alacağımız durum nedir? Tabii ki de Teddy'yi kaçırmak. O yüzden sizi fazla bekletmeyeceğim. Dediğim gibi her zaman kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Videoya da bir like atın. Hadi videoya geçelim. Evet, oyunumuza giriş yaptık. Şöyle ilk parçamızı alalım. Bu arada Granny ortada yokken. Şöyle hemen şu tornavidayı inşallah tek seferde düşürürüz. Ya ben var ya yemin ederim tam nişancıyım. Vallahi tam nişancıyım ya. Vurduğum gibi var ya direkt düşürdüm ya. Tamam, şimdi arabayla işimiz yok canlarım benim. Ne yapacağız? Pompake pompake. Hemen aç burayı. Bak, birinci bir pensemizi bulduk. Çok güzel oldu. Şurayı bir açalım. Şuraya bir atalım. Hele bak tipe bak ya. Ya bu kadın bazen güzel oluyor, bazen çirkin oluyor. Bazen güzel oluyor, bazen çirkin oluyor. Anlamıyorum. Şimdi hızlı bir şekilde ne yapacağız canlarım benim? Tornavidamızı düşürdük. Çok güzel. İlk öncelikle bir kitabımızı bulalım. Bizim kitabımız nerede? Nerede? Uy, bir harfini unutmayalım canlarım benim. Bir de yoruma bir harfi yazarsanız çok sevinirim. Bazen unutabiliyorum. Uy, silahın bir parçasını da bulduk. Oh my god, oh my god. Tamam tamam tamam. Granny burada. Orada dolansın. Evet, kitabımızı da bulduk. Çok güzel. Şöyle bir kitabımızı alalım. Ver bakalım kitabımızı. Kitabı bir hızlı bir şekilde yukarı geçirelim. Pompake. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Tamam, burada da bir şey yok. Hemen yukarı ışınlanalım. Ay, ayağıma kapan takıldı. Ulan dur, nerede? Uy, tamam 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 tamam. Kurtuldum kurtuldum. No panik, no panik. Sıkıntı yok, problem yok. Biliyorsunuz bu Neriman bizimle asla baş edemez. Şöyle bir Neriman'ın nenesini bir kaldıralım. Nenesi bir kalksın, nenesi de. Ya nenesini de her gün bağlıyor yemin ederim vallahi ya. Durun, şimdi buraya geldik. Buradan bir parça alacağız. Arabayla işimiz yok dediğimiz gibi. Buradan bir silah parçamızı daha bulduk. Güzel oldu. Tamam, kanalımızın yani hapishanemizin parçası da orada. Şunu şuraya atalım. Bu arada Teddy en sonda kaçıracağız. Tabii ki de Neriman'ı bir bağlayacağız arkadaşlar. Bağlamadan olmaz biliyorsunuz. Tamam, şimdi bunu bir ben bu tarafa bir götüreyim. Her şeyi bir yerli yerine bırakmamız lazım. Bunu ne yapacağım? Tabii ki de kanalın kapısının yanına bırakacağım. Döneceğim buraya. Tamam, böyle buraya kadar güzel geldik. Şunu bir atalım buraya. Sen burada dur canım benim. Şu an bununla işimiz yok. Tornavidamız da var. Çok güzel. Şu tornavidayı da bir alayım. Bu arada Granny'cimiz yukarıdan geliyor. Gelmeden hemen şuradan kaçalım. Ya bu kadın hep benim peşime veriyor. Sizce neden benim peşime veriyor?
Şöyle geldim, tornavidanın diğer bir parçasını takalım. Kanalın birinci parçasını bulduk. Oh my god, oh my god, oh my god. Bu arada herkes bir yoruma oh my god yazarsa okuyorum biliyorsunuz. Şöyle bir gidelim, bizi gördü mü? Sanki bizi gördü. Olsun olsun, tamam. Şunu da şuraya atalım. Şu an güzel parçaları buluyoruz arkadaşlar. Şu an güzel parçaları buluyoruz. Yalnız ne tarafta? Umarım bu tarafta değil. Ah, bu taraftaymış. Bir dakika. Şöyle hızlı bir şekilde şuradan bir kaçmam lazım. Tamam. Çünkü ne yapmam lazım? Tabii ki de tornavidayı alıp yerine bırakmam lazım. Çünkü bazen oraya gidiyoruz, unutuyoruz bunu. Durun bir dakika. Neriman'ı kandıracağım. Şunu atalım böyle. Bir kere daha atalım. Hatta bir kere daha atalım. Ses verelim, bu tarafa gelsin. Bunlar Neriman'dan kaçma taktikleri arkadaşlar. Bunlar olmasa Neriman bizi tokatlar, öldürür gerçekten. Şimdi bu parçamızı buraya bıraktık. Evet, şimdi burada ne eksiğimiz kaldı? Tabii ki de anahtar eksiğimiz var. Oy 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 oy, kanala inmeden ne yapacağız? Tabii ki de bir örümceğe doğru da gitmemiz lazım derken burada çıktı. Bence en en mantıklısı şu an silah yerleştirmek. Silahın iki parçasını bulduk. Şunu da yerleştirelim. Diğerini de gelip alalım. Hadi diğer silahımız da burada. Oh my god, oh my god, oh my god. Çok güzel gidiyoruz. Tak şunu. Şunu da bir alalım. Tamam, bir parçamız kaldı arkadaşlar. Onu da hemen alıp gelip şunu bir kere öldürmemiz lazım. Yoksa bundan kurtuluşumuz olmaz. Neriman bak şakalar yapma. Bir de sopasını almış eline, sopasıyla kafamıza vursa bizi öldürecek ya. Şöyle devam edeyim, şu silah parçamı bir alayım. Silah parçam neredeydi? Silah... Oh my god, silah parçam neredeydi? Aa, silah parçam yukarıdaydı. Bir dakika bir dakika, tamam, nerede olduğunu biliyorum. Tamam, silah parçamızı buraya atmıştık arkadaşlar. Şunu da bir alalım. Oy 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 oy, tamam, silah parçamızı aldık arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Tabii ki de şunu bir kere havaya uçurmamız lazım. Şöyle bırakalım silahımızı. Silahımızın parçaları güzel. Bakın silahın parçalarını bulmamız gerçekten on numara oldu. Mermimizi takalım, gelsin bakalım, gelsin canım benim, gelsin, gel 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 gel. Oh my god, oh my god. Neriman neredesin canım benim? Bir çık, incitmeyeceğim, acıtmayacağım. Sanki ses arkadan geliyor ama sanki buradan çıkacakmış gibime geliyor. Neriman, Neriman, Neriman neredesin ya? Allah, kadın öldü mü, ne oldu ya? Allah'ım çok şükür çıktın, çok şükür çıktın. Gel buraya gel. Bir ters takla attırır mıyız? Bence attırırız hadi. Yallah. Oh shit. Oh my god. Bence bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bence çok güzel vurdum. Ya bırakır mısın beni bir ya?
Ne zaman böyle bir şey gelse Neriman hep beni yakalıyor ya. Vallahi yakalıyor ya. Şöyle devam edelim. Şunu bir atalım. Örümceğimizi de bir baga sokalım. Pompake. Örümcek selamun aleyküm. Örümcek. Bakın örümcek yuvasında bekliyor. Bana bakıyor. Halen bana bakıyor. Bence onu baga sokmamızın zamanı geldi. Gel buraya canım benim. Otur. Otur öyle, aferin. Ya arabanın parçasını bulduk. Bu işimize yaramaz ya. Örümcek, örümcek bizi gerçekten... Hayır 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 hayır. Olamaz olamaz olamaz. Örümcek şu an bizi yanılttı burada. Oy, sevkeyimiz burada çok güzel. Tamam tamam tamam. Şimdi ne yapacağım? Tabii ki de aşağı doğru gideceğim. Tabii gitmeden önce şunu kanalın oraya bir bırakalım. Tamam, bu parçamızı da buraya bırakalım. O uyanmadan önce şunları bir atalım içeriye. O güzel ya, onu daha şey yapmadan bir şeyler oluyor ama ne oluyor ben de bilmiyorum. Yani bir şeyler kendi kendine gidip geliyor. Neyse, sıkıntı yok. Bir kuşun oraya gidelim arkadaşlar. Bu arada daha kümesimize de bakmadık. Şuradan bir içeri giriş yapalım. Burada bir şey yok. Tamam. Aç şurayı. Aç şurayı. Tamam, burada da bir şey yok. Okey, şurayı da bir açalım. Son bir kanal parçası burada mı ona bakacağım arkadaşlar. O çok önemli. Evet, şimdi çok güzel, bakın arkadaşlar. Size söyleyeyim. Bir parçayı bulduk kanalın. İkinci parçasını da bulduk. Üçüncü parçasının nerede olduğunu bence biliyorum. Tahmin edebiliyorum. Nerede olabilir biliyor musunuz arkadaşlar? Bence Sefkey'in orada. Tabii ki de ne yapmamız lazım? Çekicimizi bulmamız lazım. Onun için direkt kanala ineceğiz arkadaşlar. Pompake hemen bir kanala doğru gidelim. Bence kuyumuzun vanası kanalda ve kanalda da e, gelip kuyudan da çekicimizi buluruz. on numara olur. Şununla işimiz yok. Şuradan bir kanala atlayalım. Hop tamam. Bu arada burası çok tehlikeli biliyorsunuz. Şöyle hapishanemizin parçasını atalım şuraya. Sonra anahtarımızı atalım. Bakın burada var. Bununla gerçi ihtiyacımız yok buna ama şu tornavida, aslında tornavidaya da ihtiyacımız yok arkadaşlar. Var mı? Yok. Sepkeyimiz orada. Okey tamam. Şimdi bunu bırakalım. İlk öncelikle bir hapishanemizden başlayalım. Yalnız bay! Yalnız burası çok tehlikeli, şu örümcekten gerçekten korkuyorum ya. Şimdi ilk öncelikle bir hapishanemizin vanasını açalım. Açtık. Çok güzel. Şimdi ilk buraya bakacağız arkadaşlar. Burada bize bir şey çıkacak mı? Tamam, burası boş çıktı. Bu arada örümcek orada. Beni daha görmedi. Tamam, o sağa gitti. Biz şuraya bir dönelim.
Buradan bir şey çıkacak mı bilmiyorum. Tamam, burası da boş çıktı arkadaşlar. Her yer boş çıkıyor. Neden böyle oldu? Umarım örümcek burada değildir. Tamam, burada değilmiş. Şuradan bir döneyim. Buraya bakacağım, burada bir şey var mı? Ya arkadaşlar bugün var ya kanal bomboş çıkıyor ya. Tamam, bir hıyarımızı bulduk. Okey. Şu hıyarımızı bir götürelim. Bu arada örümcek sanki burada. Gördü beni. Ay! Ödüm koptu, ödüm koptu. Vallahi ödüm koptu. Billahi ödüm koptu. Biraz çığlık attım ama bence sen korkmamışsındır. Korkmadın değil mi hiç? Örümcekten korktum, bence benim çığlığımdan korkmadın. Çünkü ben biraz çığlığımdan korktum sanki. Tamam, ilk elin günahı olmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk elin günahı olmaz. Onun için ne yapacağız? Direkt kanalımıza bir gidelim. İlk elin günahı olmaz. Ay! Ya Neriman yine buradan çıktı ya. Neriman yine buradan çıktı. Şunu bir kere öldürmem lazım ya. Gel buraya, gel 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 gel. Gel seni bir havaya uçurayım. Bizimkiler görsün. Gel gel. Acaba aşağıya atabilir miyim? Şuradan vurursam aşağıya gider mi? Hadi. Aşağıya gider misin? Allah'ım çok kötü mü vurduk acaba ya? Acaba çok kötü mü vurduk ya? Biraz kötü vurmuş olabiliriz ama o da bizi çok dövüyor değil mi? Bence iyi vurduk, güzel ya. Bence iyi asıldı. Bence iyi asıldı. Olsun olsun. Neyse biz kanalizasyonumuza bir inelim. Şuradaki yarım kalan işi bitirmemiz lazım. Devam et. Şimdi büyük ihtimal pensemiz aşağıda çıkacak. Aşağının anahtarı orada. Yalnız örümcek burada mı bilmiyorum. Örümcek buradaymış. Beni gördü, beni gördü. Şuradan bir devam edelim. Var mı burada bir şey? Bir şey yokmuş. Allah'ım geliyor. Asansöre atlamam lazım. Asansör açıl. Çık çık yukarı çık çık. Son anda kurtuldum. Son anda, son anda yakalayabilirdi. Tamam, şimdi birdi değil mi arkadaşlar vurduğumuz yer? Evet tamam, kuyumuzun parçasını bulduk. Bence şu an kaçışımız çok hafifleyecek. Öyle tahmin ediyorum. Örümcek burada mı? Ya örümcek halen burada ya. Örümcek halen burada ya. Ya bir gider misin canım benim, lütfen bir gider misin ya? Acaba kapıyı açarsam bir şey yapar mı? Denemem lazım. Ha, bir şey yapmadı. Peşinden gidiyorum. Ya o tarafa gitme, o tarafa gitme. Peşinden gidiyorum, peşinden gidiyorum. Ne olur şu kapıyı geç, ne olursun kapıyı geç, ne olursun geç. Hadi. Hadi geçti. Tamam, kurtuldu, kurtuldu. Güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu. on numara oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de kuyumuza doğru hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Umarım Neriman uyanmamıştır. Neriman uyanırsa Neriman bizi öldürür. Tamam, şu an sesi yok.
Çok ses verdik, çok ses verdik. Tamam, sıkıntı yok. Hemen şu kuyumuzun parçasını da çekici almamız lazım. Çevirelim bakalım. İnşallah çekici çıkar. Büyük ihtimal çekici çıkacak ya. Öyle tahmin ediyorum. Oy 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 çıktı, tamam, çıktı çıktı çıktı. Şunu bir hızlı bir şekilde götürelim. Tamam, herhalde Neriman ortalıkta yok şu an. Umarım yoktur. Abo dur, bize bize pense de lazım. Bize pense de lazım. Bize şu an o da lazım. Tamam, buraya ses vereceğim. Şunu bir atayım yere. Şunu şuraya takayım arkadaşlar. Umarım umarım karşımdan çıkmaz. Allah'ım çıktı. Şuraya girmem lazım. Gir şuraya. Tamam tamam, onu buraya kandırdım arkadaşlar. O buraya gelsin. Tamam, şuraya da ses verelim. Tamam, bunu almam lazım. O gelmeden şuraya saklamam lazım. Aşağı gitmesi gerekiyor. Şuraya bir oturayım. Geliyor mu bilmiyorum. Ayak sesi alıyorum. Sanki aşağı gitti. Tamam, aşağı gitmiş, beni görmedi. Beni görmedi, beni görmedi. Beni kesinlikle görmedi. Tamam, şuradan mecbur ses vereceğiz. Görecek artık. Şu sevkeyi almam lazım. Ver şunu bana. Tamam. Umarım ya pensemiz oradan çıkarsa arkadaşlar kaçarız. Buraya ses verdik. Buraya gelsin bakalım. Geliyor mu? Neriman nerede? Tamam geliyor. O gelmeden şuradan kaçmam lazım. Tamam, şimdi o tarafa gitti. Allah'ım ses verdim, ses verdim. Hızlı gitmem lazım, hızlı gitmem lazım. Gelmeden. Sanırım beni görmedi. Sanırım beni... Hadi ne olur pense çıksın hadi. Hayır ya, arabanın parçası çıktı. Arabaya bir takalım hadi, buradan pense çıksın. Ya hayır ya, şaka yapıyorsun ya, şaka yapıyorsun. Burada da yok. E pensemiz nerede o zaman? Aa, Teddy'nin orada olabilir mi? Aa bir dakika, şeye bakmadık. Şuraya bir devam edeceğim. Tamam bir dakika. Remote kontrolümüz nerede olabilir? Bir dakika, kafama bir şey bir şey bir şey aklıma geldi. Teddy'nin yemi burada olabilir mi? Aa, Teddy'nin yemi burada da yok. Şu an ipler koptu. Şu an ipler koptu. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Bir dakika. Benim yine bence şeye çıkmam lazım. Bence Teddy'nin oraya çıkmam lazım. İnşallah burada değildir. Şunu almam lazım. Neriman umarım aşağıdasındır. Bunu bir kere öldürmem lazım. Şurada bir şey var mıydı bilmiyorum. Görmedim. Tamam. Neriman nerede? Neriman'ı bulmam lazım. Tamam geldi. Tamam. Şunu bir kere öldüreceğim. Şöyle etrafıma bakmam lazım. Sen bir ölsün. Öl. Çık şuradan. Bir dakika bir dakika. Şimdi kafayı çok iyi çalıştırmam lazım. Şimdi Teddy'ye gitmem lazım ilk. Pardon Teddy diyorum ya. Yukarıya gitmem lazım. Teddy'nin beşiği var ya, oraya gitmem lazım bir. Orada bir şey var mı? Bakmadım çünkü oraya. Var mı burada bir şey? Aha burada bu parça var. Bununla da işimiz yok aslında ama. Neyse şunu da bir atalım aşağıya. Pensemiz nerede olabilir arkadaşlar? Orada yoktu, orada yoktu. Kanalda her yere baktık mı? Evet baktık. Buraya da baktık. Tamam bir dakika şimdi. Pensemiz bence buranın içinde.
Okey tamam, pensemiz bence buranın içinde. Bizim şu an ne bulmamız lazım? Tabii ki de remote kontrol bulmamız lazım. İlk öncelikle silahımızı bir alalım arkadaşlar. Aa bir dakika bir dakika silah alacağız tamam. Bir dakika silahı aşağıya götüreceğim. Mermi var mı? Burada birinci mermimiz var tamam. Şimdi bir aşağı doğru gidelim. Nereden çıkacağını biliyorum. Gelelim şöyle. Bence buranın içinde. Buranın içinde yem çıkacak. Yemde remote kontrol var mı? Bakmam lazım. Evet, remote kontrolümüz burada. Şunu böyle öldürürsem alabilir miyim? Alamadım, alamadım, alamadım. Allah'ım alamadım. Bir dakika mermi doldurup geleceğim. Tamam mermimi taktım. Şu an kuşla uğraşmayacağım. Kuşla uğraşmayacağım. İlk öncelikle kanalın bir parçasını almam lazım arkadaşlar. Şuraya geçelim. Vur şuna, şu kapıyı aç. Tamam çok güzel, silahımız burada kalsın. Şu parçamızı alalım. Şimdi kanalın tek bir parçası kaldı arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Umarım Neriman uyanmamıştır. Öyle öyle umuyorum. Tamam uyanmamış büyük ihtimal. Şuradan da her an çıkabilir. Tamam şu an şu an güzel gittik. Şu an güzel gittik. Şuraya devam edelim. Allah'ım beni gördü, beni gördü, beni gördü. Şunu atmam lazım içeriye. İçeriye gider misin? Ay geldi. Bir dakika çekici almam lazım. Buradan bir çekici alayım. Aldım tamam aldım. Şimdi şuraya bir ses vereceğim, buraya gelsin. Geliyor mu? Bakmam lazım. Ay buradan bir de bir düşersek var ya ölürüz. Tamam geliyor geliyor. Tamam geldi geldi güzel geldi. Şuradan bir kaçalım. Tamam devam et. Bir dakika nereye gidecektim? Tabii ki de buraya gitmeyecektim. Bu tarafa gideceğim. Tamam geldik yerimize. Hadi burada bir kuşun yemi çıksın. At şunu. Tamam kuşumuzun yemi burada. Lan gel buraya. Tamam. Hızlı bir şekilde kuş geç oraya. Ver şunu bana. Tamam. Hemen Neriman'dan kaçmam lazım çünkü o hızlı bir şekilde buraya gelecek. Ben de oradan direkt gideceğim. Pensemi alacağım. Ne olur pense oradan çıksın. Ne olur ne olur. Tamam geldim buraya, hadi aç. Evet pensemi buldum pensemi. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Tamam pensemi buldum. Pensemi buldum. Çok güzel. Penseyi bir atayım aşağıya git. Kanka sen de bir... Ya beni biraz yorma, içeri git. Tamam gitti. Şimdi asıl olayımızı tamamlayacağız arkadaşlar. Tabii ne yapacağız? Silahımızı alacağız. Neriman'ı vuracağız. Ve Teddy'mizi alıp kanala kaçacağız. Hadi. Silahımız yukarıdaydı arkadaşlar. İnşallah Neriman burada değildir. Büyük ihtimal burada değildir. Şuradan bir devam edeyim. Silahımı alayım. Silahım neredeydi? Silahım. Silahım burada. Tamam aldım aldım. Çok güzel. Şöyle devam edeceğim. Silahıma bir mermi takmam lazım arkadaşlar. Tamam şuradan mermimizi takalım. Şuraya bir ses verelim. Şuraya gelsin. Yukarıdaydı büyük ihtimal. Bekleyeceğim. Ya da direkt ona gidebilirim. Şuradan çıkarsa vururum. Geliyor. Gel.
Kaybol. Çekil. Öldürdüm öldürdüm. Şimdi hemen Teddy'yi alıp kanala kaçmam lazım arkadaşlar. Gel buraya Teddy, gel Teddy, gel Teddy, gel. Neriman uyanmadan. Aldım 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 aldım. Hızlı bir şekilde kaçalım. Çık bir önümden, çık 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 çık. Hemen hızlı bir şekilde kanala atlayalım. Bizi, bizi artık burada yakalayamaz o. Tamam, şunu at buraya. Sen de gel, sen de bir git içeriye. Gider misin? Tamam, güzel şimdi. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? İlk öncelikle bu parçalarımızı bırakacağız. Sonra en son Teddy'yi götüreceğiz. Hadi inşallah yakalanmayız. Örümcek buradaymış, örümcek buradaymış, örümcek buradaymış, gitsin. Büyük ihtimal gitti sanırım. Evet tamam, o o tarafa gidecek, ne tarafa gidecek bilmiyorum. Sağa mı dönecek? Tamam. Tamam, o tarafa döndü, biz bu taraftan hemen şunu takalım. Gel gir şuraya. Tak şunu. Tamam, birinci parçamız tamam arkadaşlar. Şimdi şu tarafa gitmem lazım. Diğer parçamızı da alalım. Tamam, geldik buraya. Şimdi pensemizi alalım. Pensemizi de bir götürelim. Umarım örümcek bizi görmeyecek. Yalnız burada çok dikkatli olmam lazım. Ne tarafta bilmiyorum. Tamam, şu an ortalıkta yok. Sağa bakacağım. Tamam, buradan yok. Şuradan çıktı aman. Kaçalım şuraya. Şunu da atalım. Şuradan kaçmam lazım yakalamaması için. Kaçtım. Şuradan göstermem lazım kendimi. Gör beni. Tamam, gördü beni. Gelsin. Tamam, geldi buraya. Hadi anahtarımızı alacağız. En son Teddy'mizi alıp buradan kaçacağız arkadaşlar. Hadi şuradan anahtarı bir alalım. Ver şu anahtarı. Oy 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 oy. on numara oldu. on numara oldu. Yalnız örümcek burada mı bilmiyorum. Dikkatli olmam lazım. Örümcek yine ortada yok. Nerede bilmiyorum. Burada da yok. Tamam, şu anahtarla da işimiz bitiyor ve gidip Teddy'mizi alıyoruz. Kapımızı da açtık arkadaşlar. Neredesin örümcek? Şimdi Teddy'yi aldığım zaman çok dikkatli olmam lazım. Aşırı dikkatli olmam lazım. Çünkü Teddy'yi elime alınca örümcek, örümceğin gözleri kırmızılaşıyor. Bakın sesi aldınız değil mi? Sesi aldınız. Şimdi ilk öncelikle buraya gelmesini bekleyeceğim. Bir dakika, nerede bilmiyorum. Tamam. Örümceğin gözüne bakın arkadaşlar. Gözünü görüyorsunuz değil mi? Kırmızı olmuş. Şunu bırakalım gitsin. Allah'ım ne olur öbür tarafa gitseydin. Keşke öbür tarafa gitseydin. Bir dakika gitsin. Bakacağım böyle nerede. Ah! Ay az daha yakalamıştı. Ya bir git. Tamam, gitti sanırım. Bu da arkama vermiş geliyor. Oh my god, gözlere bak. Kaçtım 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 kaçtım. Gir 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 gir. Oy gözlere bakın. Evet arkadaşlar, Teddy'mizi aldık ve kanalımıza kaçıyor muyuz? Tabii ki de kaçıyoruz.
Böyle aval aval bize bakarlar. Böyle aval aval bize bakarlar. Bye bye. Bye bye. Yalnız örümcekten çok korktum. Bu arada sen de örümcekten korktuysan yorumlara yaz, bakacağım, okuyacağım kesinlikle. Bu arada videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki video ne olsun? Kesinlikle yorumlara yazın. Tek tek uygulamaya çalışıyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.